Merhabalar, Norm Haber ekranlarına hoş geldiniz. Norm Para ile karşınızdayız. Bu hafta itibariyle öne çıkması beklenen piyasa gelişmeleri ve ekonomik cephedeki durumla ilgili genel görüşlerimizi paylaşacağız az sonra. Gündem maddeleri önemli çünkü bir tarafında siyaset var, diğer tarafında ise reel ekonomideki gelişmeler var. Şimdi detaylara bakalım. Evet, haftaya bir tarafta siyaset rüzgarlarının estirdiği bir atmosferde başladık. Belirsizlik bulutları vardı. İkinci turu itibariyle yirmi sekiz Mayıs'ta nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Yatırımcının kafasında bu soru geçen haftadan beri sorulmakta ve bu haftaya da öyle bir başlangıç yaptık. Dolayısıyla da belirsizliği sevmeyen piyasa olumsuz bir havada başlangıcını yaptı diyebiliriz. Biraz sonra detaylarına bakacağız. Diğer tarafta yurt dışı rüzgarlar açısından da Amerikan Merkez Bankası Fed'in bundan sonrasına dair politika yönünde yapacağı açıklamalar önemliydi. Bazı F E D yöneticilerinden gelen açıklamalar da yine bu anlamda etki bırakmaya devam ediyor bu hafta başı itibarıyla da. Diğer tarafta reel ekonomiye ait önemli bir veri paylaşıldı. Bu açıkçası bir güven endeksi. Vatandaşların, daha doğrusu tüketicinin ekonomiye duyduğu güveni ölçen bir endeks. Tüketici güven endeksi Mayıs ayı itibariyle bu endeksin verileri açıklandı ve dikkat çekici rakamlar karşımıza çıktı. Endeks seviyesi doksan bir virgül bir puana çıktı ve hayli iyimser bir tablo bu. Özellikle altı Şubat'taki depremlerin ardından bir parça bozulmuştu tüketici güveni ve bunun yavaş yavaş özellikle Nisan'dan itibaren güçlendiğini gördük. Mayıs'a da damgasını vurdu. Açıkçası siyasi belirsizliği vatandaşın çok da önemsemediğini söylüyor bu rakam. Ancak piyasalara tam anlamıyla yansımış değil. Buna karşı yine de geleceğe dönük beklentilerinin güçlü olduğunu söylüyor. Çünkü iki bin on sekizden bu yana, yani yaklaşık beş yıldır kaydedilen en yüksek seviye bu doksan bir virgül bir puan. Özellikle de gelecek aylara dönük beklentiler pozitif görünüyor. Anket sorularına verilen cevaplarda. Bu bize neyi ifade ediyor? Pratik olarak baktığımızda seçim yatırımları çok güçlü bir şekilde gelmişti. Seçimlere dönük harcanmaya başlanan para, vaat edilen unsurlar, maaş zamları, emekli maaş zamları, ücret artışlarına dönük vaatler ve açıklamalar açıkçası pozitif karşılanmış görünen o. Biraz da enflasyon önceki aylara göre durulur gibi oldu. Nispeten döviz kurlarındaki istikrar da devam etti. Özellikle vatandaş, tüketici dövize çok endeksli. Ve oraya da baktığında çok büyük hareketi görmeyince de bir nebze güven duyması normal karşılanabilir. Çünkü yıllar yılı böyle bir yaklaşım içerisindeydi. Yani yan yana koyduğumuzda, baktığımızda durulmaya çalışan bir enflasyon var ki tam tersi hareketlenecek gibi bir hazırlık içerisinde. Yine aynı şekilde dövizde bir durgunluk hala kısmen var son on gün içindeki küçük harekete rağmen, ama orada da bir hareket ihtimali var.
Ve en önemlisi de tabii ki pompalanan para piyasaya dönük ve bu da vatandaşı kısmi de olsa memnun etmiş ki rekor seviyede bir tüketici güveniyle karşılaştık. Piyasalara dönüp baktığımızda ise yani paranın rol oynadığı, başrolde olduğu piyasa tarafında durgunluk geçen haftadan bu yana var. Özellikle ikinci tura kalınmasıyla beraber ortaya çıkan belirsizlik satın alınmaya devam ediliyor. Ama bugün daha sınırlı kaldı Borsa İstanbul'daki hareket, yüzde sıfır elli ile yüzde bir aralığında bir eksi yönde dalgalanma gerçekleşti. dört bin dört yüz kırk yediye kadar dip yapan bir endeks hareketi gördük. Biraz yukarı yönlü denemeler olsa da çok güçlü olmadı bu açıkçası. İkinci tur sonucunda bir yön çizecek gibi ama yavaş yavaş tablo şekillenmeye de başladı. Bugün çünkü siyasi cepheden açıklamalar bekleniyordu. Biri geldi. Burada üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olarak seçimlere girmiş olan Sinan Oğan kararını açıkladı ve kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleme yönünde oldu. Ancak ittifak ortağı olduğu Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise bu açıklamalar bizi bağlamaz şeklinde bir açıklama yaptı ve yarın on birde bir duyuruyla kendi pozisyonunu ilan edeceği beklenmekte. Dolayısıyla da o tarafta farklı bir manzara var. İttifakın diğer üyesi Adalet Partisi ise Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini ifade etti. Dolayısıyla hatlar biraz karışık ama yine de burada sanki Sinan Oğan'a gitmiş olan yüzde beşlik oy diliminin bir şekilde yine taraflar arasında Kılıçdaroğlu ve Erdoğan arasında sanki eşit dağılıma doğru gittiği izlenimi var. Dolayısıyla piyasalarda açıkçası çok fazla fiyatlamadı bu kavramı. Bu anlamda da herhalde yirmi sekiz Mayıs'tan itibaren hangi politikaların öne çıkacağı sorusu çok daha önemli. Özellikle bazı farklılaşmalar da beklenmekte. Faiz politikasında, para politikasında buna dair izler gelmeye başladıkça, kabine şekillendikçe, ekonomiden sorumlu bakanlar ortaya çıktıkça piyasaların daha olumlu reaksiyon verme ihtimali olacak veya tam tersi. Ama şu andaki belirsizlik dağılmış değil. Güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi sekiz Mayıs'a doğru gitme pozisyonu var ama Kılıçdaroğlu da kendini toparlama ve yarışta söz sahibi olma gayretinde. Ancak piyasalar ağırlıklı olarak Erdoğan'ı fiyatlama çabasında. Yine de politika belirsizliği ya da mevcut politikaların devamını çok iyi fiyatladığını söylemek mümkün değil ki bu sabahki işlemlerde anlık olarak da olsa dolar T L karşısında yirmi seviyesini aştı. Yeni bir tarihi zirve gördü ancak o kısa süreli bir işlem olarak karşımızdaydı. Dolayısıyla on dokuz seksen üç seksen dört civarındaki hareketini devam ettiriyor. Seçime kadar yine günde iki kuruşluk, üç kuruşluk artışlar olması anormal değil. Ancak seçim sonrası politikalarla beraber özellikle de Merkez Bankası rezervlerine dair soru işaretleri var, para akışına dair bütçe problemleri önümüzdeki aylarda kendini gösterebilecek. Onlara dair yeni ekonomi yönetiminin söyleyeceği söz çok büyük önem taşımakta. Dolayısıyla yatırımcı da şu sıralarda bekle gör taktiğini uygulamakta. Bu da haklı bir strateji elbette ki. Küçük yatırımcının da buna dikkat etmesinde fayda var. Çünkü oynaklık her an kapıda duruyor.
Biraz sakinleşmekle birlikte tekrar rol alıyor. Dolayısıyla da önümüzdeki haftalara da lütfen dikkatli girin diyoruz. Kısaca altına da diye değinelim. Altında ons fiyat aşağı yönlü. Amerika'dan gelen açıklamalar biraz değer kaybettirdi. bin dokuz yüz seksen dolar civarında bir hareket var. Biraz aşağı, biraz yukarı. Ama çok da büyük bir oynaklık şu an için söz konusu değil. Doların T L karşısında haftaya az da olsa yukarı yönlü hareketi nedeniyle gram altında da biraz yukarı hareket görmekle birlikte bin iki yüz altmış T L civarında bir tutunma söz konusu gram fiyatta. Tabii ki bunlar resmi, kapalı çarşıya gittiğinizde birebir bu rakamları ne dolarda ne de altında bulmanız mümkün değil ama bunlar piyasalarda, bankalar piyasada işlem gören fiyatlar, gösterge fiyatlar en azından. Kısacası altın e, alım seviyelerinde durmaya kısmen devam ediyor. Çünkü önümüzdeki aylarda dolar T L karşısında biraz daha yukarı çıkma potansiyeli taşıdığı için altının gram fiyatı da yukarı gidebilir ve uzun vadede de daima kazandırdığının da altını tekrar tekrar çizelim. Aslında hisse senedi piyasası da ucuz. Doğru seçimler yapıldığı takdirde orta ve uzun vadede yine imkanlar söz konusu. Ama şu sıralardaki bulanık hava, belirsizlik atmosferi lütfen dikkat edin cümlesini kurduruyor. Evet, haftanın ilk işlem gününde öne çıkan özetle başlıklar piyasalarda, ekonomi cephesinde ve siyaset cephesinde böyleydi. Ve bu sözlerle birlikte de Norm Para'nın sonuna geldik. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.